Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yumurta kullanarak harika bir pizza tarifiyle geldim. Tarifim diyetlikleri güvenle deneyebilirsiniz. Bunun için iki adet yumurta kullandım. Yumurtanın akını ve sarısını ayırdım. İlk önce yumurtanın akını tıraş köpüğü kıvamı alana kadar çok güzel bir şekilde çırparak hazır hale getirelim. Yumurtanın sarısı üzerine iki yemek kaşığı kadar yoğurt ekliyorum. Birazcık damak tadıma göre tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı da kabartma tozu ekledim. Tekrardan mikserimi çalıştırarak yaklaşık bir iki dakikada yumurtanın sarısını çırparak hazır hale getiriyorum. Yumurtamızın sarısını da çırptıktan sonra yumurta akı üzerine dökelim. Daha sonrasında da spatula yardımıyla hep aynı yöne çevirerek çok güzel bir şekilde söndürmeden yedirelim. Burada çok fazla sıkılmamanız için birazcık hız kattım. Normalde yavaş yavaş çevirerek söndürmeden çevrilmesi gerekiyor. Yani burada ben sizler sıkılmayın diye hız kattım. O yüzden böyle hızlı yapıyor gibi görünebilirim. Yavaş yavaş çevirerek, hep aynı yöne çevirerek çok güzel bir şekilde yedirelim. Ben pişirmek için tepsi olarak pizza tepsimi kullandım ama normalde yuvarlak borcam kullanıyordum. Yuvarlak borcamımı nereye koyduysam sanki yer yarıldı, yerin dibine girdi gibi. Aradım aradım bulamadım, mecburen pizza tepsisini kullanmak zorunda kaldım. Delik delik olduğu için de yağlı kağıt kullandım. Yapışmaması için de bir miktar tereyağıyla yağladım. Sizler yuvarlak borcamda yapacaksanız yine aynı şekilde birazcık yağlarsınız. Harcımızı üzerine dökelim. Fırın olarak önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. beş dakika içinde yumurtamız pişiyor. Bu kısımda da üzerine malzemelerini hazırlayabilirsiniz. İlk önce salçalı sosunu hazırlıyorum. Ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not olarak düşerim. Oradan da takip edersiniz. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. iki yemek kaşığı su ekledim. Birazcık tuz ve birazcık da kekik ekledim. Çok güzel bir şekilde çırparak, karıştırarak kıvamını açtım. Fırından yumurtayı çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi pişmiş görünüyor. İlk etapta hazırlamış olduğumuz salçalı sosumuzu kaşığımızın arka tarafıyla her tarafına sürelim.
Pizzamda ben bugün mozzarella peynir kullandım. Tuzsuz olduğu için mozzarella kullandım. Sizler isterseniz kaşar kullanabilirsiniz ya da mozzarella peyniriniz varsa benim gibi mozzarella peyniri de kullanabilirsiniz. Rendeleyip hazır etmiştim. Salçayı sürdükten sonra ilk önce peynirimi, daha sonrasında da evimde bulunan yeşil zeytin, siyah zeytin ve yeşil biber doğradım. Onları da yerleştirdikten sonra peynirim tekrardan eriyene kadar bir beş dakika daha fırına sürüyorum. Pizzamızın peyniri eridikten sonra fırından çıkartalım. Daha sonrasında da soğutmadan pizza dilimi şeklinde kestikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Hem çok lezzetli oluyor hem de çok doyurucu oluyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. Ben bugün kahvaltı için yaptım ama bunu akşam yemeği olarak da düşünebilirsiniz. Gerçekten hem lezzetli hem de çok doyurucu oluyor. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.